Zibil belki yürüdüm, hava güneşliydi. Bakamadım geriye, gözlerim yaşlıydı. Zibil belki yürüdüm, hava güneşliydi. Bakamadım geriye, gözlerim yaşlıydı.
Ağla yüreğim ağla, ben de ağlayacağım. Arkadaşlarım sizden nasıl ayrılacağım?
Ağla
Yüreğim ağla, ben de ağlayacağım.
Arkadaşlarım
Sizden nasıl ayrılacağım?
Kemençem alli pulli, kemençem alli pulli, isterim öyle dolu. Yar Fadime ben almam öyle dolu. Alırsam kız alırım, alırsam kız alırım, yanakları kukul. Yar Fadime yanakları kukul. Alırsam kız alırım, alırsam kız alırım, yanakları kukul. Yar Fadime yanakları kukul. Yayla yolunun taşı, yayla yolunun taşı, yakar gözümün yaşı. Yar Fadime akar gözümün yaşı. Kaçıracaktım onu, kaçıracaktım onu, daha ufaktır yaşı. Yar Fadime daha ufaktır yaşı. Kaçıracaktım onu, kaçıracaktım onu, daha ufaktır yaşı. Yar Fadime daha küçüktür yaşı. Hiç yakışmayız sana kız pantolonum dar. Eskiden esmeri durum boyandı olduk sarı. Hiç yakışmayız sana kız pantolonum dar. Eskiden esmeri
Durmayan sarı.
İpek peşte malının battaniye dalına. Anam ekmek doğradı ikimizi karnına. İpek peşte malının battaniye dalına. Anam ekmek doğradı ikimizi karnına. Yaşım küçük küçük, çay filisi gibi söyler ya 12 buçuk. Kaçıracağım seni yaşım küçük küçük, çay filisi gibi söyler ya 12 buçuk.
Yükledim kıratıma torun tamasını, yükledim kıratıma torun tamasını. Nereden öğrendin yavrum adam adamasını? Yükledim kıratıma hem de mısır tayları. Sayar mısın sevdamım benim gibi aylar? Sayar mısın sevdamım benim gibi aylar? Ayları ayları, kendi çocuğum ayları, ak bayları bayları da geldi kiraz ayları. 15 yaşında kızım sana bir, 15 yaşında kızım sana bir. Karadeniz'in kumu ediyorum yükümü, Karadeniz'in kumu ediyorum yükümü. Cilveli kollarımla aldırayım okumu. Ufaktır benim yarım, o gülümü tutamaz. Neyeyim böyle yarı, dar günümde aramaz. Neyeyim böyle yarı, dar günümde aramaz. Ayları ayları, kendi çocuğum aylar.
Daha doğrusu Soğukbacak Kazım Karabekir Mahallesi ve bugün itibariyle hala hizmete devam etmekteyiz. Kazım Karabekir Mahallesi'nde.
Evet. Ben de geldim. Pazar günü oradaydım. Eğrianbar Derneği. Aslında ben Eğrianbar'daydım. Dernekte değil, Eğrianbar'daydım. Dedim ki bizim programımız imece usulü devam ediyor. Ama ben İmece'ye gittim.
Evet, evet.
Bak tek kişi gidiyorum. Kaç kişi geliyor? Ben şimdi bu borçları nasıl ödeyeceğim?
Borcu ödediniz. <laughs> Evet, borcu ödediniz.
<laughs> Ödedik mi? O zaman gidip gelmeyle bu borcu ödedik.
Şimdi bu işler gidip gelme ne olur? Siz gideceksiniz, biz geleceğiz. Bu işler bu şekilde yürür.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık başkanım.
Yine bekleriz. Geldiniz, biraz zamansızdı, vakitsizdi.
Doldurdunuz burayı.
İnşallah yine bekleriz. Evet, Eğrianbar tam kadro burada. Katılımcı arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine aynı zamanda Meşeriyata Köyü Dernek Başkanımız Güvenç Bekar ve değerli dostumuz Özcan Özdemir de aramızda. Yine derneğimizin üyesi, çok kıymetli başkanım Sultanbeyli Giresunlar Dernek Başkanı Hüseyin Dursun aramızda. Yine çok kıymetli misafirlerimiz, tek tek sayamıyoruz. Hepsine geldikleri için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum derneğimiz adına.
Ben teşekkür ederim. Bizim hani sesin güzel diyorsan, bu yetenek bende de var diyorsan, sloganımız.
Var ya, bizim çok kıymetli, değerli, genç yetenekli bir kızımız var burada.
Fındık fıstık olur mu? Minder yastık olur mu? Minder yastık olur. Fındık fıstık olur mu? Minder yastık olur mu? Minder yastık olur. Ben evli de sen bekar, böyle dostluk olur mu? Böyle dostluk olur. Ben evli de sen bekar, böyle dostluk olur mu? Böyle dostluk olur mu? Vicdanı bak vicdana, düştük çamurluktan. Vicdanı bak vicdana, düştük çamurluktan. Sevdalık etmeyenler gitsin Arabistan'a, gitsin Arabistan'a. Çekmeyenler gitsin Arabistan'a, gitsin Arabistan'a. Ormanın karşısına sıra sıralı camlar, sıra sıralı camlar. Sonra devam ederiz. Haydi şimdi reklamlar, haydi şimdi reklamlar.
Kilim Türkü Kafe Mannheim'da canlı yayınımız devam edecek. Yetenekli bütün gurbetçi arkadaşlarımızı, gurbetçilerimizi davet ediyorum. Başvurun. Sizi de ekranlara taşıyalım. Yeteneğinizi gösterin. Güzel sesin var diyorsan, güzel müzisyenim diyorsan, güzel dans ederim diyorsan, bu yetenekler bende var diyorsan, sen de gel. Geldiniz değil mi? Ha bir de kolunu komşunu al, sen de gel. Sadece sesle bitmiyor değil mi? Ha, bizi de burada alkışlayacak, destekleyecek, yanımızda olacaklar için de kolunu komşunu al, sen de gel. Değil mi?
Hep beraber.
Hepinize teşekkür ederim. Özcan kardeşim, söyleyeceğim bir şey var mı?
Ben size teşekkür ederim. Bize böyle güzel bir program yaşattığınız için. Ben şimdi buraya hem
Bizleri buraya davet ettiniz. Sizlere şahsım ve derneğim adına teşekkür ediyorum. Bizleri gerek ekran başında, gerek yalnız bırakmayan ve stüdyoya gelen sayın misafirlerimize teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir programda buluşmak dileğiyle diyorum.
Biz hep buradayız.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İmece usulü gideceğiz. O zaman gel bu karşılama. Karşılama.
Şimdi Eğrianbar çok farklı bir köydü. Ya görüyorsunuz, söylemeye gerek yok, her şey ortada. Bizleri yalnız bırakmayarak Beylikdüzü'nden, Gebze'den buraya kadar gelen sayın misafirlerimize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun.
Altın yüzük var benim, anam parmağıma dar benim. Altın yüzük var benim, anam parmağıma dar benim. Giresun'un içinde anam kara gözlü yar benim. Giresun'un içinde anam kara gözlü yar benim. Altın dayı, dayı, gel oynayı oynayı. Hepsi sana verdiler anam ha bu yalan dünyayı. Hop hop, yaşa var. Altını bozdurayım anam gerdandan dizdireyim. Altını bozdurayım anam gerdandan dizdireyim. İpek mendil yesin anam cebimde gezdireyim. İpek mendil yesin. Oyna oyna yaşa.